Hatırlamak istemediğimiz anlardan birinin başlangıcıydı. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz der atalarımız. Baş başa verip bir olduk. Tüm zorlukları aşmak için seferber olduk. Üzeri selin izleriyle kaplanan umutları gün yüzüne çıkarmak için işe koyulduk. Afet alanından çamuru, hasarı, enkazı, dere yatağında bulunan evleri temizledik. Giresun ve selde zarar gören ilçelerinde evini, işini kaybeden vatandaşlarımız için gayretle ve süratle çalışmalara başladık. Bugün Giresun'da yaşadığımız sel felaketinin yaralarını sarmak için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi'nin çalışmalarıyla Dereli'de iki yüz on üç konut seksen iki dükkan, Doğankent'te yüz elli altı konut ve yetmiş dükkanımız olmak üzere toplamda üç yüz altmış dokuz konut ve yüz elli iki dükkanımızı Giresunlu afetzede kardeşlerimize teslim etmenin heyecanını yaşıyoruz.
İlçemizde yirmi iki Ağustos iki bin yirmi tarihinde biliyorsunuz çok büyük bir sel oldu. Ama Allah razı olsun ki devletimiz her zaman yanımızda oldu. Bu kadar tez zamanda bize öyle güzel yaşam alanları yaptılar ki görüyorsunuz, evlerimizi harika bir şekilde bize teslim ettiler.
Evler çok güzel, hakikaten çok güzel. Kendi imkanlarımız olsaydı belki yaptıramazdık bu kadar. Çok çok teşekkür ediyorum.
Yaşanmış olan sel felaketinin ardından evleri teslim edilmesinin yakın bir tarihte verileceğini dediklerinden dolayı evlere bakmaya geldik. E, evler çok güzel olmuş. E, emeği geçen herkese teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanımızdan.
Fırınımız afete maruz kaldı. Devletimiz, büyüklerimiz sağ olsun yerine fırın tedarik etti bizlere. İnşallah daha iyi günlerde kullanacağız.
İnsanlarımız yarına umutla bakacakları,